Dostlar, değerli takipçilerim. Bugün ceviz budaması yapıyoruz. Gene aynı. 2 yıl önce aşıladığımız ceviz ağaçlarının budamasını yapacağız arkadaşlar. Bunun için geldik. Chandler bahçemiz. Biz bunları aşılamıştık. Sarımları da çok güzel yaptık. Fakat sadece şunlar yüksek. Bunlar çok alçak, yaklaşık bel hizasında. Mecbur bunları alacağız. Başlıyorum. Bunlar hepsi alçak. Biz bunların budamasını yapmıştık, yaz budamasını. Ona rağmen yandan çıkan oburlar temizlenmemiş. Temizlenmeyince arkadaşlar bu şekilde. Zamanında makas almadıklarımız böyle ağacın gücü boşa gidiyor. Tertemiz yaptık gördüğü gibi. Ha, şu alttan çıkan oburlar, bunları kalemle karıştırmayacağız. Onları da alayım. Şöyle. Bir tane şu kalemim kaldı burada. Şöyle. Bakın arkadaşlar, mecburen hepsini temizlemek zorunda kaldık. Yukarılara şekil vereceğim. Şurada yan dal yapsın diye aldım. Şimdi yüksek dal makasına geçip arkadaşlar şu şekilde. Liderim bu dal belirledim. Bakın arkadaşlar şöyle. Daha sonra şunları yan dallarım. Şöyle bir diğer yan dalım. Daha sonra biz bu ağacımızı şekil vermek için testere çizgi atıyoruz arkadaşlar. Bir diğer ağacımıza geçelim, şu ağacımıza. Bu yüksekliği gayet güzel. Buna yan dal bırakabiliriz arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Bakın görüldüğü gibi düzgün bir yaz budaması tam olmadığı için dallar birbirine girmiş. Mecburen bunları alacağız. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir yakın gösterelim. Şu tarafta geçitte bakalım Ömer. Şöyle. Bakın. Gerekli budama yapılmayınca kaynak arkadaşlar bakın. Cevizde hiç istemediğimiz bir konu. Bakın dallar birbirine girmiş. Şöyle şimdi alacağım onu. Ortaya çıkacak bakın kaynak. Kaynamış yerinden. Birkaç sene daha dursa komple birbirine girecek. Bir süre sonra sıkıntı oluyor. Gereksiz bunu aldım arkadaşlar. Şu karşı tarafa gidiyor. Bunu aldım arkadaşlar. Şu dal bu tarafa geliyor, temas ediyor. Ya bunu alacağım ya bunu alacağım. Bu tarafa geldiği için bunu aldım.
Bakın. Şu dal karşıya geçiyor. İçte dışarı doğru gidiyor. Yani bu taraftaki kalemin dalı öbür tarafa gitmiş. Onu aldım. Bunu aldık. Bakın arkadaşlar. Bunu lider yapacağız. Şunu lider yapacağız. Buradan o tarafa doğru gitmiş. Onu alacağız. Karşıya geçeyim. Arkadaşlar yaz budamasını düzgün yapmayınca böyle gereksiz ağacın kuvveti gücü boşa gidiyor. Ama bunu yapmak zorundayız arkadaşlar mecburen. Şimdi şurada bir tane onu da alayım. Onu da aldım. Bakın arkadaşlar. Hemen hemen ağacın şekli ortaya çıktı. Çok yatay olduğu için yukarı giden gözlerin üzerinden bakın arkadaşlar. Şu şekilde gözlerin üzerinden. Çatallama var. Chandler'ın Fernando genel özelliği. Gene yukarı gitmesini istiyorum. Çok yatay çünkü. Çok yatmış. Çatallanma. Bu çok dik, artık yan gönderebilirim. Hangi tarafa büyütmek istiyorsak o gözün üzerinden vuruyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu çok yatay. Birazcık gitmesine fayda var. Bunu aldıktan sonra içe geçeceğim. İçteki liderimize göndereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şu liderim. Şuradan oradan bir dal almayalım. Şöyle aldım, onu temizledim. Bunu da buradan aldım, temizledim. Şuradan bunu istiyorum. Liderimi bunu buradan göndereceğim. Çatal dalı aldım. Şuradaki zayıfları alıyorum. Lider hiçbir şekilde geçmeyecek. Bir de şurada tırnak kalmış, onu alacağım arkadaşlar. Bak. Şöyle daha önce kalan bir tırnak var. Ve şu kesimi tekrar tekrar yapıp. Bak, şunlarda meyve var ama almak zorundayız. Bu şekilde iki yaşlı aşıların budamaları bu şekilde. Böyle diyelim arkadaşlar. Şu dal öbür tarafa gitmiş. Bu buranın dalı değil. Bakın arkadaşlar. Dal bir süre sonra durdukça kaynama yapıyor. Bakın. Bu buraya oturmuş. Oturma yapıyor. Yani gerekli müdahalede geç kalmamak lazım. Yaz budamalarını yapmak lazım arkadaşlar. Şunu aldık.
Şöyle bakalım. Budamamızı ağacın etrafını döne döne yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Kalemi kapatmış dalım. Fakat bu dalım üst üste geliyor. Ya bunu ya bunu alacaktık. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bu dalımızı da şuradan, hatta bu taraf boş, bu tarafa gelmesi lazım. Bu tarafa yönlendirelim. Daha sonra şu dalımızı bu tarafa doğru yönlendirelim. Şimdi burada liderimiz hangisi olacak? Şu dalımız olacak. Ona göre bir yönlendirme yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Artık bu makasımızın boyu yetmedi. Yüksek makası geçelim. Şöyle. Şöyle. Liderimiz burada olacak arkadaşlar. Bunlar yan dallarımız. Şu dal bu şekilde olmaz. Mecburen. Şu dal üst üste biniyor. Burada bu dal var çünkü. Bu dal üst üste biniyor. Bu dalımı lider yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu dalı diğer tarafa göndereceğim. Şuradan. Altında dal yok çünkü. Bunların altlarında hep tomurcuk var. Onlardan patlama yapacak. Daha sonra liderimi belledim. Onu göndereceğim. Şu da bu şekilde. Bu şekilde budamalarımızı devam ediyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Cevizle kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, 2 yaşlı ağacımız. 2 kol yapmışız. İkisi de üçer kalem tutmuş. Fakat ağacın şekli şemali oturmuyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Gözümüzü karartıyoruz, acımıyoruz. Acırsak bir süre sonra kaynaklarla birbirine girer. Ne yaptık? Bunu motorla desteği aldık arkadaşlar.
Ağacın şekli şemali ortaya çıktı arkadaşlar. Bakın görüldüğü gibi. Liderimiz, yan dallarımız. Bunu da şu şekilde aldık. Bu sene makasla kesmedi arkadaşlar. Seneye motor testereyle kesiliyor. O yüzden acımayacağız. Şimdi şöyle yapalım. Getiriyorum acını, alayım telefonu. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde ağacımızın tacını verdik arkadaşlar. Bakın görüldüğü gibi. Modifiye lidere uymadık. İlla ki olmak zorunda değil. Şurada bir tane şeyimiz kalmış. Onu da alayım. Bakın arkadaşlar. Gözü yönlendirme nasıl? Ne tarafa gitmek istiyorsak o gözün üzerinden arkadaşlar. Bakın ben bu dalın biraz dikine gitmesini istiyorum mesela. Şurada göz var. Oradan kestim. Aşılarımız bakın çok güzel kapatmış. Kalyus çok güzel. Ağacımı dikine bilecek arkadaşlar. İki tane çataldı. Şimdi ağaç formunu aldı. Diğer aşılarımızı da aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın. Yaralar çok güzel kapattı. Yaralar çok güzel kapattı. Bunlar da eğer gerekseydi bunlar da aynı şekilde kalem seyretmesi, gövde seyretmesi yapacaktık. Budamaya devam. Bizim bahçe sahibinin bahçeye ne kadar iyi baktığının göstergesi bakın. Burada bıçağı koymuş. Sapıyla duruyor. Sapıyla bıçağı unutmuş arkadaşlar bakın. Bıçağı sökemiyor. Bıçak ağaç kaynamış kilitlemiş. Bakın. Budamada geç kalınca ne kadar önemli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bakın. Bıçağın sap kısmı elimizde kaldı. Keskin tarafı ağacın içine gömülmüş. Ağacın içinde kalmış. Böyle durumlarda ağaç bakın nasıl kapatmış. Testeremize, makasımıza dikkat edeceğiz. Yoksa çiviye demire gelebilir. Devam edelim. Bu tacın dallandırmanın boyutunu yüksekliği arkadaşlar bahçe sahibinin bakım durumuna göre. Yani toprak işlemi yapıyorsa nereden toprak işlemesi yapıyor? Çapayla mı yapıyor, traktörle mi sürüyor? Ona bakıyor arkadaşlar. İnce zayıf dallar alıyoruz. Ondan sonra kaynaklı dallar alıyoruz. Bakın. Burada liderimiz bu. Şu yan dalımız. Buna göre biraz acımayacağız. Buna da aynı şekilde bayağı bir derin kesim yapmamız lazım. Önce testere işi, sonra makas işi arkadaşlar. Şöyle makasımızı koyalım. Önce testere işi, sonra makas işi her zaman.
Şimdi ağaca baktığımız zaman iki taraftan, üç taraftan yapacağımız işte kafamızda bir şekillendirmemiz lazım arkadaşlar. Kafamızda bir şekillendirdikten sonra, plan yaptıktan sonra o şekilde operasyona geçmemiz lazım. Bakın liderimiz, yan dallarımız, yan dallarımız, ikinci çatının dalları. Şimdi başlayalım alt katın budamasına. Burada çapa makinesiyle toprak işlemesi yapılıyor. Ağaçların altına girilebiliyor. Yan komşuya da zarar vermeden arkadaşlar. Yan taraftan dal istemiyorduk. Bakın arkadaşlar, bu ağacımız bu kalem kapatmış artık. Şu makası bir alalım abi. Bu ağacımız kapattığı için şu kalemi alıyorum. Bakın şuradan bıçağın öbür ucunu gösterir misin bak. Bak. Bıçak burada. Testeremizi vururken dikkat edelim arkadaşlar bakın. Bizim bahçe sahibinin bıçağı orada kalmış. <laughs> Temas ettirmeden. Tamam gerçekten. Testeremiz dokundu. Ne kadar dikkat edelim. Aldım bunu. Şunu aldım. Yani bıçağın da gövdesi burada. Aynı zamanda temas ettirmeden. Şimdi yukarılara geçelim artık. İçeri gidiyor, bunu alıyorum.
Aynen.
Şu yan dalı biraz kuvvetli keseceğim. Şu dalı alayım mı komşu?
Tamam.
Komşuya zarar vermesin. Tabii böyle şeye dikkat edeceğiz. Şunlar yan dal olma adayı. Şu da yan tarafa gitmesin. Şu lider arkadaşlar. Bakın şu lidere rakip. Lidere rakip istemiyoruz. Kaynaklı istemiyoruz.
Çatalları istemiyoruz arkadaşlar. Şimdilik üst artık yan dallarımın şekillerini veriyor. İlk 2 yıl budamada yön kontrol olduğu için gözlerin yönüne dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani en yukarıda liderim kaldı. Şu bir tane dalım var. Makası bir alayım abi. Bakın arkadaşlar, bu ağacın budaması da bitti. İşte birkaç tane meyve var, kalsın. Bir zararı yok. Bu şekilde. Tamam.